Selam, ben Siyah Zetsu ve bugün sizlere bütün detaylarıyla Kamui'yi açıklıyor olacağım. İyi seyirler. Öncelikle her açıklama videosunda yaptığım gibi açıklamaya isminden başlıyorum. Normalde Mangekyou Sharingan'a ait her yetenek direkt olarak bir Japon mitolojisindeki tanrıya ait. Susanoo, Amaterasu falan anladınız siz. Ama Kamui de bir Mangekyou Sharingan yeteneği olmasına rağmen direkt olarak bir tanrı ismi değil. Genel olarak Japon mitolojisindeki tanrıların gücünü ve kudretini temsil eden bir kelime. Hani ismin anlamı bile güç olunca ismin verilmiş olduğu tekniğin de güçlü olmamasını beklemek saçmalık olurdu. Ki bana soracak olursanız Sharingan'la uzaktan yakından alakalı çoğu videomda da ne zaman işlevsel yetenekler konusu geçse hep böyle Kamui'den sonra falan dediğimi duyarsınız. Yani gerçekten çok güçlü bir teknik. Ama bu güç de öyle saf kas gücüyle karşılaştırılmasın. Genel olarak çok hızlı veya yıkıcı bir teknik değil sonuçta. Sadece aşırı işlevsel ve bu da onu çok tehlikeli, genel olaraksa çok güçlü yapıyor. Artık bir Siyah Zetsu esprisi oldu ama yine diyeceğim, rakibinizin bu tekniği kullanmasını istemezsiniz. Öncelikle Kamui de her Mangekyou Sharingan yeteneği gibi eşsiz bir yetenek ve sonradan öğrenebileceğiniz veya bir şekilde kullanabileceğiniz bir teknik değil. Kullanmanın tek yolu Uchiha Obito tarafından uyandırılmış ve ona eşsiz olan Mangekyou Sharingan'a sahip olmak. Böyle deyince de doğal olarak aklınıza Kakashi geliyor olması lazım. Ki hem Obito hem Kakashi iki farklı Sharingan'la da Kamui'yi kullanabiliyorlar. Bu da diğer Uchiha'larda gördüğümüz yeteneklerden biraz farklı. Çünkü genel olarak Mangekyou Sharingan'ın iki farklı gözünde de iki farklı teknik beliriyor. Tabi bu bir kural değil ama yüzdelik orana vurduğunuz zaman böyle oluyor. Ama Obito'nun gözlerinin ikisi de tıpkı Shisui'nin iki gözünün Kotoamatsukami kullanması gibi aynı yeteneği kullanabiliyor. Tabii iki gözle kullanılan iki farklı Kamui'nin yetenekleri de yine doğal olarak birbiriyle bağlantılı. Sonuçta iki gözle de yapılan ışınlanmalar iki gözün de ait olduğu aynı uzay zaman boyutuna yollanıyor. Bu uzay zaman boyutunu da zaten seride Kamui boyutu olarak çokça gördük. Şimdi iki gözün de ayrı ayrı yeteneklerini, farklarını ve neler yapabileceklerini anlatacağım ama konuyu dallandırmadan önce gövdesini anlatayım. Gövdeden kastım da tekniğin çalışma mantığı. Size daha önceki Uçan Yıldırım Tanrısı videomda uzay zaman tekniklerinin kısaca nasıl çalıştığını anlatmıştım ki bu da uzay zaman tekniği klasmanında değerlendirilen, hatta seride en detaylı gördüğümüz uzay zaman tekniği. Zaten animede izlediğiniz kadarıyla bile anlayabiliyorsunuz ama önceki videomu izlemeyip ilk kez bu videomu izleyenler için ben yine de basitçe anlatıyorum. Öncelikle Kamui, kişinin isterse kendisini, İsterse de başka bir nesneyi Kamui boyutuna ışınlayıp daha sonra da temelde dünyaya bağlı bir teknik olduğu için yine Kamui boyutundan isterse kendini, isterse de bir nesneyi dünyaya geri ışınlayabiliyor. Tabii dünyaya ışınlandığında belireceği konumu da kişi kendisi belirleyebiliyor. Zaten bu yüzden sık sık Obito tarafından seyahat içinde kullanılıyor. Yani Kamui'nin boşluk boyutunu sizi istediğiniz yere götüren bir tren veya gitmek istediğiniz yer ile o anki konumunuzu birbirine bağlayan bir boyut kapısı gibi düşünebilirsiniz. İşin seyahat kısmı tabii yine çok hızlı olmasına rağmen Tobirama ve Minato'nun Hiraishin'ine göre daha yavaş gerçekleşiyor. Çünkü ışınlanmak Hiraishin'de anlık aktarım mantığıyla çalışırken, tabii bu aktarımın da bir hızı var, Kamui'de daha çok uzayı manipüle ederek, bükerek çalışıyor. Ve Obito'nun Kamui'sinde uzayı bükme noktası Obito'nun sağ gözü iken Kakashi'nin yani Obito'nun sol gözünün bükme noktası ise belli bir menzilin içinde kalan her yer olabiliyor. Yani başka bir deyişle kullandığı Kamui'nin uzun menzilli versiyonu. Bu menzile de örnek veremiyorum maalesef çünkü çok değişken. Hatta Kakashi her kullandığında değişiyor diyebilirim. Hazır gözlere girmişken önce Obito'nun sağ gözünden, yani kendi kullandığı gözünden başlayalım. Çünkü kendisi gözün asıl sahibi ve kullanım koşulları olarak ikisi arasında fark yaratan birçok nokta var. Böylece bu koşulları da önceden bilmiş olacaksınız. Şimdi Obito'nun sağ gözünde çalışma mekaniği biraz karmaşık diyeceğim ama çok da değil bence. Gayet güzel düşünülmüş ve seride çok fark yaratan en işlevsel tekniklerden bir tanesi. Obito sağ gözü sayesinde kendisini tamamen dokunulmaz kılabilir ve kendisini maddeleştirmedikçe zarar almaz. Nesnelerin içinden geçebilir ve nesneye temas eden kısmını parça parça ışınlayarak hasar almaz. Ayrıca istediği konuma da ışınlanabilir. Bunların hepsi de sadece sağ gözünün avantajları. Yani bir gözünün yeteneklerini diğer gözü kullanamıyor. Ve avantajlar aslında o kadar iyi ki 4. Hokage Minato tarafından bile sadece sağ gözüyle kullanılan Kamui'nin hem kendisinin hem de 2. Hokage Tobirama'nın kullandığı Hiraishin tekniğinden daha iyi bir teknik olduğu kabul edildi. Yalnız burada daha iyi kelimesine dikkat, daha hızlı falan demiyor. Hani genel olarak daha iyi. Sadece vücut parçalarını teker teker ve pasif bir yetenek şeklinde ışınlayabiliyor olmak bile aşırı OP. Şimdi bu dokunulmazlık, nesnelerin içinden geçme ve ışınlanma çok saçma derecede işlevsel yetenekler ama bunların bir zayıf noktası yok mu derseniz evet var. Yine her videoda dediğim gibi Itachi'nin şu sözünü hatırlayalım. Her tekniğin bir zayıf noktası vardır. Öncelikle şu dokunulmazlık meselesinden başlarsak. Tabi bu Obito'ya kalmış ama isterse kendisini en fazla 5 dakika civarlarında dokunulmaz kılabilir. Ve bu sürede yapılan bütün saldırılarda vücudunun içinden geçip gider.
Bu çok önemli bir özellik olsa da karşı hamle yapabileceğiniz ve üstünlük kurabileceğiniz açığı olan bir teknik. Mesela Konan, Obito ile olan mücadelesinde koca bir okyanusu neredeyse 10 dakika boyunca patlayacak şekilde 600 milyar kağıtla kaplamıştı ve Obito'yu gafil avlamıştı. Yani Obito'nun dokunulmazlık süresinin çok çok daha üstünde ve tekniğin süresi bitince Obito ölecek. Ayrıca dışarıdaki herhangi bir konuma ışınlanarak düşmekten kurtulması veya kaçması da mümkün değil. Çünkü bu sefer de başka bir dezavantaj devreye giriyor. Obito kendini ışınlayacağı zaman vücudu maddeleşiyor. Yani ona saldırabilir ve hasar almasını sağlayabilirsiniz. O yüzden Obito bunu doğru ve dikkatli bir şekilde kullanıyor fark ettiyseniz. Hatta dövüşün ortasında kullanmıyor bile. Konan bu maddeleşme dezavantajını saldırısının süresini uzatarak ve onu boşluğa düşürerek kullanmışken 4. Hokage Minato da daha hızlı olarak kullanmıştı. Aynı şekilde 2. Hokage, 3. veya 4. Raikage de Kamui'ye karşı hamle geliştirebilir çünkü aşırı hızlılar. Sonuç olarak Obito'nun Kamui'sine karşı hamle yapmak birazcık düşünüldüğü zaman gerçekten mümkün. Konan bunun için çok uzun bir süre Obito'yu gözlemledi. Kakashi 4. Büyük Ninja Savaşı boyunca bir yol bulmayı başarmıştı. Itachi'nin Obito'ya karşı ne planladığını hiç dövüşmedikleri için görmedik ama kesinlikle bir planı vardı. Çünkü Anbu'da Uchiha klanını izleme görevi verildiği zaman Obito'nun Kamui'sini birkaç kez gözlemleme fırsatı oldu ve karşı karşıya geldiklerinde kendine çok güvenip tehditvari konuşuyordu. Yani bir hazırlığınız olmasa bu kadar güçlü olduğundan emin olduğunuz birisine bu kadar atar gider yapmazsınız. Belki de Itachi çok zeki olduğundan rakibinin de bunu tahmin edeceğini bilip bu şekilde bir kandırmaya çalışmış falan da olabilir gerçi. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Minato ise ikinci görüşünde anında tekniğin mekanizmasını çözmeyi başardı ve direkt karşı saldırıya geçebildi. Yani karşı saldırı hazırlamakta zekanızın ve uzay zaman tekniklerine olan hakimiyetinizin de büyük bir rolü var. Sol gözün ayrıca bir özelliği de dokunduğu kişi ya da nesneleri Kamui boyutuna ışınlayabiliyor olması. Burada temasta bulunması şart çünkü dediğim gibi sağ göz kendi üzerinde kullanılıyorken sol göz uzun menzilli kullanılıyor. Ayrıca ışınlanma konusundaki kural burada da geçerli. Obito herhangi birisini Kamui boyutuna ışınlarken vücudunu maddeleştiriyor ve hasar almaya müsait oluyor. Sağ gözünü anlatmaya noktayı koymadan önce bahsetmem gereken son konu çakra konusu. Obito seride birçok kez hem sağ hem de sol gözüyle Kamui'yi kullandı ama bunların hiçbirinde çakra sorunu yaşamadı. En son Kaguya'nın boyutunda kullanırken çakra sıkıntısı çekti ama onu saymamız gerekmiyor. Sebebini de videonun sonunda açıklayacağım zaten. Çakra sıkıntısı çekmemesinin hatta körleşmemesinin bile sebebi büyük ihtimalle vücudundaki Hashirama hücreleri. Çünkü Kakashi Kamui'yi kullandığı zaman hem bir Uchiha vücuduna hem de Hashirama hücrelerine sahip olmadığı için çakrası devasa miktarda azalıyor. Hatta görüşü bile azalıyordu. 4. Büyük Ninja Savaşı'nda neredeyse körleştiğini de söylemişti. Obito'nun sol gözüne Yani Kakashi'nin kullandığı Sharingan'a geçecek olursak, Kakashi Kamui'yi kullanırken belli bir menzildeki istediği noktada bir uzay zaman bariyeri gibi görünen bükülme gerçekleştiriyor ve bu bükülmenin uzaklığı, büyüklüğü falan da kullanıcıya göre değişebiliyor. Mesela Kakashi ikinci kısmın başında Deidara'ya karşı kullanırken odak noktasını tutturmakta, boyutu yeterince büyütmekte falan aşırı zorlanıyor ve 2, en fazla 3 kere falan kullanabiliyordu. Ama daha sonra Sasuke'nin uçan Deidara'dan çok daha hızlı Susanoo okunu kolaylıkla ışınlayabildi. Ki en son 4. Büyük Ninja Savaşı'nda kaç kere kullandığını falan sayamıyorsunuz. Artık paso ardı ardına kullanıyor. Küçük bir kısmında Kurama çakrasının da etkisi var tabi ama yine Kurama çakrası olmadan da çok fazla ve başarılı kullandı. Yani dediğim gibi her kullanışta tecrübesi ve dolayısıyla da menzili artıyor. Hatta boyutu da artıyor ki Gedo Mazo heykelinin bir kısmını ve Gyuki'nin tamamını ışınlayabiliyor. Tıpkı sağ gözün uzun menzilli kullanılamaması gibi sol gözde kendi üzerinde kullanılamıyor. Yani genelde böyleydi ama daha sonra değiştirdiler sanırım. Çünkü birkaç tane istisna var. Birisi şu arkadaş, uzun menzilli Kamui'yi kendi üzerinde kullanabildi. Hem de ilk kez kullanıyor olmasına rağmen. Kakashi ise çok uzun süre kullanmış olmasına rağmen anca sonlara doğru kendi etrafındaki uzayı bükerek kullanabilir hale gelmişti. Ama kullanabildiği tek sağ göz özelliği bu. Yani parça parça ışınlanma, nesnelerin içinden geçme gibi şeyler yapamıyor ve asla yapamayacak büyük ihtimalle. Gerçi seride çoktan bitti ve bir daha Obito'nun Sharingan'ını görmeyeceğiz ama neyse. Gözlerin genel olarak özellikleri bu şekilde. Ve ben ikisinden birisini tercih edecek olsam büyük ihtimalle sağ gözü tercih ederdim. Ve size soruyorum, siz hangisini tercih ederdiniz? Kamui'ye dair anlatacağım diğer nokta, Kamui kullanıcısının uzay zaman tekniğini başka bir uzay zaman tekniğiyle senkronize edip o tekniğin boşluksal boyutuna giderek tekniğin doğal olarak bağlı olduğu uzay zaman mekanlarına ışınlanmasını sağlayabiliyor. Mesela Obito kendi uzay zaman tekniğini Kaguya'nınkiyle senkronize etti ve oranın asıl uzay zaman boşluğu olan yere gidebildi. O boşluk boyutunun bağlı olduğu diğer gezegenlere teker teker portal açabildi. Evet, sanırım genel olarak her şeyle anlattım. Eğer bahsetmeyi unuttuğum bir nokta varsa da yorumlarda lütfen belirtin. Ayrıca buraya kadar izlediyseniz video zaten hoşunuza gitmiş ve eğlenmişsiniz demektir. O yüzden bir beğeni atmayı ve daha fazla böyle içerikten haberdar olmak için kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.